Merhaba arkadaşlar, düşünme eğitimi dersi birinci dönem ikinci yazılı soruları ile karşınızdayız. Birinci sorumuz, doğruluğu veya yanlışlığı kanıtlanmış, herkes tarafından kabul edilen genel doğrulara veya yanlışlara olgu denir. Buna göre olguya bir örnek veriniz. Örneğin Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. En kalabalık şehrimiz İstanbul'dur. Akdeniz ilimizde kışlar ılık geçer gibi cümleler yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben buradan birkaç tane yazdım. Siz istediğinizi seçebilirsiniz. Zaten soruda dikkat edersek bir örnek veriniz diyor. Siz buradan istediğinizi seçip yazabilirsiniz ya da kendi bildiğiniz bir cümle varsa onu ekleyebilirsiniz arkadaşlar. İkinci soru. Sınıftaki bütün öğrenciler ağız birliği etmiş gibi konuşmuşlar. Yukarıdaki cümlede ağız birliği etmek ne anlama gelir yazınız. Ağız birliği etmek bir konuda anlaşarak aynı biçimde konuşmak demektir arkadaşlar. Önceden anlaşmış gibi konuşmak, aynı şeyleri söylemek demektir. Bu şekilde yazabilirsiniz. Üçüncü sorumuz, ileri gitmek, çizmeden yukarı çıkmak, çizmeyi aşmak. Deyimleri ne anlama gelir? Kısaca yazınız. Bilmediği işe karışmak, yetkisi olmayan bir konuda konuşmak, haddini aşmak, sınırları zorlamak anlamına gelir arkadaşlar. Bu şekilde cevabımızı yazabiliriz. Dördüncü soru. İşleyen demir ışıldar pas tutmaz. Emek olmadan yemek olmaz. Yazın başı pişenin kışın aşı pişer. Verilen atasözlerin konusu nedir yazınız. Dikkat edersek arkadaşlar burada hepsinin ana teması çalışmak. İşleyen demir ışıldar pas tutmaz. Burada arkadaşlar çalışmaktan bahsediyor. Emek olmadan yemek olmaz. Burada ise kazanmak için mutlaka çalışmamız gerektiğinden bahsediliyor. Yazın başı pişenin kışın aşı pişer ise burada da arkadaşlar zamanında çalışmaktan bahsediyor. Cevabınızı bu şekilde yazabilirsiniz. Beşinci soru. Herhangi bir konu hakkında yaklaşık olarak fikir belirtmeye, değerlendirme yapmaya, durumu aşağı yukarı kestirmeye tahmin etmek denir. Buna göre bir tahmin cümlesi yazınız demiş. Arkadaşlar istediğiniz herhangi bir tahmini yazabilirsiniz. Örneğin futbolu seviyorsanız maç sonucunu tahmin edebilirsiniz. Örneğin hava durumunu, sıcaklığını merak ediyorsanız hava durumunun sıcaklığı hakkında bir bilgi, bir tahmin yazabilirsiniz. Ben bu şekilde bir cümle yazdım arkadaşlar. Siz dediğim gibi istediğiniz herhangi bir tahmininizi yazabilirsiniz. Altıncı soru. Kimseye muhtaç olmadan hayatını sürdürmek bir amaçtır. Bunun için de para kazanmak gerekir. Para bunun için bir araçtır. Verilen örnekte olduğu gibi bir amaç araç cümlesi yazınız.
Arkadaşlar burada dikkat edersek bakın amaç ve araç kullanacağız. Örneğin ailesi ile rahat iletişim kurmak için cep telefonuna ihtiyacı vardı. Aracımız cep telefonu, amacımız nedir arkadaşlar? Aile ile iletişim kurmak. Okula zamanında yetişmesi için mutlaka bir araca binmesi gerekiyordu. Burada amacımız okula zamanında yetişmek, aracımız da araç, yani herhangi bir otomobil veya otobüs olabilir. Benzer bir örnek, öğretmenime mahcup olmamak için ödevini eksiksiz yaptı. Amaç ne arkadaşlar? Öğretmene mahcup olmamak. Burada ne yapmış? Ödevini eksiksiz yapmış. Bu şekilde cevabımızı yazabiliriz arkadaşlar. Yedinci soru. Dün günlerden pazartesi ise iki gün sonra hangi gün olur? Arkadaşlar dün günlerden pazartesi ise şuraya yazalım bakın. Dün pazartesi ise bugün salıdır. İki gün sonrasını soruyor. Çarşamba, sonrası perşembe. Yani burada cevabımız perşembe arkadaşlar. sekiz. Ahmet okulun kantininde hangi içecekler olduğunu sormuş. Kantin görevlisi çay, meyve suyu, kola, tost, ayran, poğaça, şalgam suyu, simit olduğunu söylemiştir. Buna göre kantin görevlisi hangi ürünlerin sayımında bir hata yapmıştır yazınız. Dikkat ederseniz içecekleri soruyor arkadaşlar. Ama tost söylemiş, bakın poğaça söylemiş ve simit söylemiş. Bunlar içecek değil arkadaşlar. Tost, poğaça, simit şeklinde cevabımızı yazabilirsiniz. Yedinci soru. Bazı sıfatını kullanarak anlamlı, mantıklı ve tutarlı bir cümle yazınız. Bazı kullanırken arkadaşlar ne yapıyoruz? Örneğin bazı hayvanlar kanatlıdır. Bazı insanlar esmerdir. Bazı okullar ücretlidir. Bazı şehirler deniz kıyısındadır gibi örnek yazabilirsiniz. sekiz. Bulunduğunuz bölgede yer alan illerden beş tanesini yazınız. Örneğin Doğu Anadolu'daysanız arkadaşlar ne yazabiliriz? Elazığ, Malatya, Bingöl, Erzincan, Erzurum, Muş, Bitlis, Van, Ağrı, Kars. Bunlardan beş tanesini yazabilirsiniz. Örneğin İç Anadolu'ndaysanız arkadaşlar Sivas, Ankara, Konya, Kayseri, Çorum şeklinde de yazabilirsiniz. Yazılı çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.